Ve sayın seyirciler, E-Devlet kapısında sunulan hizmetlere bir yenisi daha eklendi. Vatandaş piyasada karşılaştığı orantısız fiyat artışlarını E-Devlet üzerinden haksız fiyat artışı şikayet bildirimi butonuyla şikayet edebilecek.
E-Devlet kapısında sunulan hizmetlere bir yenisi daha eklendi. Vatandaşlar piyasadaki orantısız fiyat artışlarını E-Devlet üzerinden haksız fiyat artışı şikayet bildirimi aracılığıyla yetkililere iletebilecek.
Kurdaki yükselişle birçok üründe girdi fiyatları arttı. Marketlerde ve mağazalarda fiyatlar yükseldi. Ancak fahiş yapılan zamlar vatandaşı mağdur ediyor. Haksız fiyat artışlarının önüne geçebilmek için E-Devlet'te yeni bir hizmet uygulamaya alındı. Peki haksız fiyat artışları E-Devlet'ten nasıl şikayet edilir?
Piyasada orantısız fiyat artışı olduğunu gördüğümüz bir ürünü nasıl şikayet edeceğiz yetkililere? Hemen dilerseniz birlikte gerçekleştirelim. Öncelikle yeni şikayet bildirimi butonuna tıklıyoruz ve karşımıza öncelikle kişisel bilgilerimizin olduğu bir sayfa açılıyor. Ardından da şikayet bilgileri isteniyor bu noktada. Şikayet edilen firma ünvanı, şikayete konu olan ürünün markası isteniyor ve hemen sonraki adımda ise bir kategori belirlememiz gerekiyor. Orantısız fiyat artışının olduğu ürünün temizlik mi, kozmetik mi yoksa giyim veya gıda ürünü olup olmadığını birçok seçenekten belirleyebiliyoruz. Ardından da şikayet açıklaması kısmı bizi karşılıyor. Bu noktada şikayet açıklaması yazıyoruz ve hemen altında da şikayete ilişkin resim ekleme kutucuğu karşımıza çıkıyor.
Şikayet ettiğiniz firmanın adres bilgilerini de haksız fiyat artışı şikayet bildirimi formuna eklemeniz gerekiyor.
Şikayet edilen firmaya ait adres bilgileri yer alıyor. Hangi ilde ve hangi ilçede olduğu detaylı adres bilgilerini de bu noktada girmemiz gerekiyor. Tüm bunları yaptıktan sonra da şikayet oluştur butonuna basarak yetkililere şikayetimizi göndermiş oluyoruz.
Haksız fiyat artışları hali hazırda Ticaret Bakanlığı İç Ticaret Genel Müdürlüğü'nce mobil uygulama ve Alo 175 tüketici danışma hattından da şikayet edilebiliyor.